Toplu ulaşıma zam, Temmuz'un kazandıranı borsa, altın ithalatına ek vergi. Paradan haber verdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısında toplu ulaşım ücretlerine %51,52 oranında zam yapıldı. Tam bilet 9.90'dan 15 TL'ye, öğrenci 4.83'ten 7.32 TL'ye ve metrobüs tam bileti 22,25 TL'ye çıktı. Taksi indi bindi ücreti ise 70 TL'ye yükseltildi. Enflasyondan arındırılmış oranlara göre Temmuz ayında BIST 100 %9,22, Euro %6,51 ve dolar %4,42 getiri sağladı. Yıllık getirisi %77,43 olarak gerçekleşen BIST 100 son 12 ayında en çok kazandıran yatırım aracı oldu. Resmi gazetede yayımlanan kararla birlikte altın ve kıymetli metallerle kaplanan ürünlerin bazı ülkeler haricindeki ithalatında %20 ek vergi getirildi. Cari açığın önlenmesine yönelik alınan karar kapsamında altının yanı sıra pırlantalı altın ve kaplama adi metaller de yer alıyor.